Herkesin tarzı başka. İşte sanat burada. İşte karşınızda Arın, Can, Mina, Mete, Rojda, Arda, Leyla ve Küçük Leda. Hepsinin anne babası birer sanatçı. Arın'ın babası yaptığı resimlerde tanıyabileceğiniz bir şey yok. Bu soyut resim diyor. Hem bir sürü şey anlatıyor hem de hiçbir şey anlatmıyor. Arı'nın annesi sürekli bir şeyler çiziyor. Rüzgarı, yağmuru, çok çok yakından bir köpeğin tüylerini, bir deprem anında yaşanan korkuyu ve başımıza bazen iyi, bazen kötü şeyler gelebildiğini. Arı'nın annesi şöyle diyor. İnsanların ne çizdiğimi hemen bir bakışta anlayamaması hoşuma gidiyor. Ayrıca herkesin resimlerde başka başka şeyler görmesi de çok güzel. Arı'nın yaptığı resimlerin de başı, sonu, çerçevesi yok. Ama ruh halini ve yaşadığı duyguları yansıtıyorlar. Can'ın babası heykeltıraş. Heykeller yapıyor. Her türlü malzemeden heykel yapılabilir diyor babası. Plastikten ve macundan, kilden ve taştan, tahtadan ve kemikten, bir çift ayakkabıdan veya bottan, eski bir tişörtten. İşte karşınızda Can'ın heykelleri. Babasının dizüstü bilgisayarı, bir yastık, uzun bir bot ve büyük bir sürahi. Pahalı bir lamba, iki kova, bir futbol topu ve şık bir tabure. Bir gitar ve güzel bir lamba ve çamurlu mavi bir çizme. En sevdiği plastik ördek ve sarı bir kutu, cam bir kase, bir ayıcık ve çöp kutusu. Bir saat, bir çorba tenceresi ve güzel bir cam vazo. Can sanatta pişmanlık yoktur diye haykırıyor. Arda'nın anne ve babası fotoğraf sanatçısı. İşte çektikleri fotoğraflar. Bir sergi duvarında asılı. Başkalarının göremediğini fotoğraflamaya çalışıyoruz diyorlar. Ya da başkalarının henüz fotoğrafını çekmeyi düşünmediği şeyleri. Arda'nın fotoğrafları bilmece gibi. Kim bilir neyin fotoğraflarını çekiyor. Arda gururla bu sanat, kimse tıpatıp buna benzer fotoğraf çekemez diyor. Mete'nin babası enstalasyon yapıyor. Yani yerleştirme sanatı. Bu odanın tamamını sanata dönüştürüyorum diyor. Bazen Mete de odasını bambaşka biçimde yerleştirmek istiyor. Sanatla iç içe olmak güzel şey. Leyla ve Leda'nın anne babası bir grupla birlikte performans sanatı sergiliyor. Kendi bedenimizi kullanarak sanat yapıyoruz. Sesimiz, hareketlerimiz ve ayak izlerimizle. İnsanlar bu gösteriyi izlemek için geliyorlar.
Leyla ve Leda dışarıda uuu, aa ve yey diye bağırmayı seviyorlar. Onlara kulak vermeye çalışanlara bunun adı performans, bu bir sanat diyor ikisi bir ağızdan. Rojda'nın annesi bir çizer. Kitap resimliyor. Diyor ki sözcükler bir hikaye anlatır. Ona eşlik eden çizimler ise sözcüklere özel bir anlam katar. Rojda da tüm kitaplarını resimli kitaplara dönüştürüyor. Eli çok hızlı. Mina'nın annesi sanat uzmanı. Bir sanat müzesinde çalışıyor. Gelen ziyaretçilerle sanat hakkında sohbet ediyor ve gazetelerde sanat yazıları yazıyor. Annesi herkesin sanata kendi tarzına yaklaştığına inanıyor. Ben sadece soruları soruyorum. İnsanlar kendilerine göre yanıt buluyor diyor. Burada ne görüyorsun? Bu resimde ne oluyor? Bu resmin ruh hali sence nasıl? Bu eserde ne hoşuna gidiyor? Bu tür sanat eserleri gördüğünde ne hissediyorsun? Bu eseri betimlemek için hangi kelimeleri kullanırsın? Mina da yaptığı sanat çalışmalarından bahsetmeyi çok seviyor. Bu resim mutlu mu, üzgün mü? Bu eseri nasıl yaptım? Sanatçılar neden sanat eseri yapar? Sanat eğlenceli midir? İyi bir fikir nasıl bulunur? Burada ne çizdiğimi anladınız mı? Siz ne tür sanat yapıyorsunuz? Neden herkes kendi tarzına uygun sanat yapar? İşte karşınızda Can, Arda, Arın, Leyla, Küçük Leda, Rojda, Mete ve Mina. Anne ve babaları onları çok seviyor. Hepsi de çocukların sanat yeteneğine hayran. Bir çocuk eğer kafasına koyarsa inanılmaz şeyler yapabilir diyorlar. Çocukların sanatla ilgili fikirleri gerçekten harika olabiliyor. Sanatı keşfetme serüvenine minik tatlı bir başlangıç. Bu kitap sanatçı anne babalar çocuklarına uğraştıkları sanat dalını tanıtıyor. Nasıl yarattıklarını anlatıyorlar. Peki çocuklar ne yapıyor? Tabii ki onlar doğuştan sanatçı. Harikalar yaratıyorlar. Heyecan ve neşe içinde, kendi tarzlarında özgürce.